Gençler T A T L I isteyen var mı? Evet, K R A K R Y. Ne hakkında konuşuyorsunuz? Harbi neden onun yerine direkt? Lan lan ya? sus. Söyleme sakın. Ee, neden? Ha, nasıl desek? Cici'nin okuma yazması yok. Ne? Okuması yok o yüzden istediği bir şey hakkında konuşurken harf harf söylüyoruz ki heyecanlanmasın. Koskoca adam krekere mi coşuyor? Kreker? Hayır. Kreker? Yok. Kreker? Yok. Ya. Tam olarak ne oluyor? r a k e r kelimesi duyunca heyecanlanıyor. Ne hakkında konuşuyorsunuz? Vergiler. Of ya. Böyle başınızın etini yemiyor mu? Yemek. Yemek yok. Yemek. Hayır. Yemek. Yok. Ya. Y -e m e k kelimesi kullanırken dikkat yok. Anladım. Peki c i p s almak ister misin? Cips. Oğlum ciddi Ay. Hey. misin ya? Bu ama nerede yanlış yaptın? Onun yazılışını biliyor. Yani cipsi biliyor ama krekeri mi? Kreker. Alın? Hayır lan. Kreker. Yok. Kreker. Yok dedik. Aman koyayım gelmeye başladı. UYKU zaman. Evet. UYKU ne?